İyi günler. Ben Vodafone Net Müşteri Hizmetlerinden Sinem. Bugün size Huawei H G beş yüz elli iki E modemin kurulumu hakkında bilgi vereceğim. Modeminizin fiziksel bağlantısını yapabilmek için kutudan çıkan parçaların eksiksiz olması gerekmektedir. Bu malzemelerin eksiksiz olduğunu kontrol edin. Modem, adaptör, splitter, Ethernet kablosu, iki adet telefon kablosu, kolay kurulum C D'si, kullanım kılavuzu. A D S L modeminizin fiziksel bağlantılarını yapmak için öncelikle modem adaptörünü elektrik prizine takın. Modeminizin arkasında bulunan power girişine adaptörünüzün diğer ucunu takın. Modeminizi on-off düğmesine basarak açın. Modeminizde power ışığının sabit bir şekilde yanması gerekmektedir. Power ışığı yanmıyor ise adaptör bağlantılarını kontrol edin. Duvardan gelen ana hattınız telefonunuza bağlı ise bu bağlantıyı sökerek telefon hattınızı splitter'ınızın line girişine takın. Bu hat üzerinde splitter'a gelene kadar paralel bir telefon hattı olmamalıdır. Kutudan çıkan telefon kablolarından bir tanesinin bir ucunu splitter'ın modem girişine, diğer ucunu modeminizin A D S L girişine takın. Diğer telefon kablosunun bir ucunu splitter'ın phone girişine, diğer ucunu telefon cihazınıza bağlayın. Bu bağlantılar yapıldıktan sonra modeminizin A D S L ışığı yanıp sönmeye başlayacak ve bir süre sonra sabit olarak yanacaktır. Modeminizin bilgisayarınız ile bağlantısını sağlamak için kutudan çıkan Ethernet kablosunu modeminizin arka yüzünde bulunan Ethernet portlarından birine takın. Kablonun diğer ucunu da bilgisayarınızın Ethernet portuna bağlayın. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra modeminizin Ethernet portunun ışığı yanmalıdır. Modeminizin fiziksel bağlantısı tamamlanmıştır. Şimdi kolay kurulum adımlarına geçiyoruz. Vodafone tarafından verilen modemler tak çalıştır özelliğine sahiptir. Modem bağlantılarının yapılmasından sonra modeminizi açtığınızda A D S L ayarları otomatik olarak yapılandırılacaktır. Bu işlem gerçekleştikten sonra modeminizi kablosuz olarak kullanmak istiyorsanız modem arayüzünden kablosuz ayarlarını yapmanız gereklidir. üç dakika içerisinde modeminizin internet ışığı yanmazsa kolay kurulum adımları ile kurulum yapabilirsiniz. Kablo bağlantılarının doğru olduğundan emin olduktan sonra modeminizi açın.
Bilgisayarınızda kullanmakta olduğunuz Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox gibi bir tarayıcıyı açarak adres çubuğuna yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazın ve Enter tuşuna basın. Açılan ekranda sizden kullanıcı adı ve şifre istenecektir. Kullanıcı adı kısmına Vodafone ve şifre kısmına da Vodafone yazarak giriş yap butonuna basın. Bu işlemden sonra modeminizin hızlı bir şekilde kurulumunu yapabileceğiniz kolay kurulum ekranı açılacaktır. Açılan ekranda D S L kullanıcı adı ve D S L şifresi bölümüne Vodafone Net tarafından S M S ile size iletilen kullanıcı adı ve şifrenizi eksiksiz olarak girin. A D S L şifresi satırının sağ tarafında yer alan şifreyi göster kutucuğunu işaretleyerek girmiş olduğunuz şifreyi kontrol edebilirsiniz. Bu ayarlardan sonra bir alttaki satırlarda modeminizin kablosuz ayarlarını yapabilirsiniz. Kablosuz ayarları kısmında aktif kutucuğu işaretli değil ise işaretleyerek modeminizin kablosuz hizmetini açın. Kablosuz ağ adı kısmında kablosuz ağınızı isimlendirebilirsiniz. Güvenlik seviyesi kısmında W P A P S K, W P A iki P S K seçeneğini seçin. Kablosuz şifre kısmına en az sekiz hane olacak şekilde kendi belirleyeceğiniz şifreyi yazdıktan sonra satırın sağ tarafında yer alan şifreyi göster kutucuğunu işaretleyin ve yazmış olduğunuz şifreyi kontrol edin. Ayarlar yapıldıktan sonra altta yer alan uygula butonuna basarak yapmış olduğunuz işlemleri kaydedin. Bu işlemden birkaç dakika sonra modeminizin internet ışığı yanacaktır. Artık internet bağlantınızı kullanabilirsiniz. Kolay kurulum menüsüne erişmekte sorun yaşıyorsanız ekranın sol tarafında yer alan temel butonunu kullanarak kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Temel butonuna bastıktan sonra aşağı doğru açılan menüden W A N butonunu tıklayın. Açılan W A N bağlantısını ayarlama ekranında kullanıcı adı ve şifre bölümüne Vodafone Net tarafından S M S ile size iletilen A D S L kullanıcı adı ve şifrenizi eksiksiz olarak girin. Sağ tarafta bulunan gönder butonuna basarak ayarlarınızı kaydedin. Bu işlemden sonra modeminizin internet ışığı yanacaktır ve artık internetinizi kablolu olarak kullanmaya başlayabilirsiniz.
Kablosuz ağ ayarını gerçekleştirmek için sol tarafta temel menüsünün altında bulunan W LAN yazan butona tıklayın. Ekranda kablosuz ayarları görüntülenecektir. Bu sayfada en üst kısımda yer alan W LAN'ı etkinleştir kutucuğu işaretli değilse işaretli hale getirerek kablosuz hizmetini açın. Açılan seçenekler içerisinde S S I D satırında kablosuz ağınızı isimlendirebilirsiniz. Daha alt kısımda yer alan güvenlik kısmında şifreleme tipi olarak W P A P S K, W P A iki P S K seçeneğini seçin. Bu satırın hemen altında bulunan W P A ön paylaşımlı anahtar kısmına ise en az sekiz hane olacak şekilde kendi belirleyeceğiniz parolayı yazın. Bu işlemleri yaptıktan sonra en alt kısımda yer alan gönder butonuna basarak yapmış olduğunuz ayarları kaydedin. Bu ayarları yaptıktan sonra kablosuz olarak internetinizi kullanmaya başlayabilirsiniz. Modeminizi fabrika ayarlarına döndürmek ve yeniden kurulum yapmak istiyorsanız modeminizin on-off butonu yanında yer alan reset yuvasına toplu iğne benzeri ince uçlu bir cisim ile yirmi saniye boyunca basılı tutun. Bu işlemden sonra modeminizin bütün ışıkları yanıp sönecek ve fabrika ayarlarına dönmüş olacaktır. Kurulum adımlarını izleyerek modeminizin kurulumunu tekrar gerçekleştirebilirsiniz. Vodafone Net'i tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.